Atatürk Kültür Merkezi'nde düzenlenen Burdur Tanıtım Günleri muhteşem bir törenle açıldı. Teke Yöresi folklorunun aktarıldığı törene Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanı Mehdi Eker, Orman ve Su İşleri Bakanı Veysel Eroğlu, Burdur Valisi Nurettin Yılmaz ve Ankara'da yaşayan Burdurlular katıldı. Burdur Tanıtım Günleri açılış töreninin devamında Bakan Eker ve Bakan Eroğlu, Burdurlu firmaların sunum yaptığı standları gezdi. Bakanlar stand gezileri sırasında sohbet ederek Burdurlularla şakalaştı. Meşhur Burdur ceviz ezmesi, ceviz helvası ve bucak salebinin ikram edildiği Bakan Eker ve Bakan Eroğlu'na firmalar tarafından Burdur'da üretilen ürünler hediye edildi. Burdur Tanıtım Günleri açılış töreninde Teke Yöresi'nin folkloru da aktarıldı. Burdurlu mahalli sanatçılar tarafından Burdur'un yöresel çalgıları sipsi ve kabak kemane dinletisi yapıldı. Açılış töreninde ayrıca ahşap yakma, alaca dokumaları gibi sergiler de gezildi. Törende Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi Oda Orkestrası tarafından verilen Burdur Suite'i Bakan Eker, Bakan Eroğlu, Burdur Protokolü ve vatandaşlar tarafından büyük alkış aldı.